Dostlar, videoya geçmeden önce uzun zamandır gelen yorumlar aracılığıyla bir Mount & Blade Warband serisi istediğinizi biliyorum. Dolayısıyla ben de YouTube'a yük olmaması adına Mount & Blade Warband serisini Kick platformu üzerinden başlatmayı planladım. Bu akşamdan itibaren Kick platformunda Mount & Blade Warband canlı yayınlarımızda sizlere Warband'ı çok keyifli bir şekilde sunmaya çalışacağım. Eğer sizler de Warband serisini takip etmek isterseniz Kick hesabımızı takibe alabilirsiniz dostlar. Bu akşam saat 8'de ilk yayınımızı gerçekleştireceğiz. Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Kerem, bu sizlerle Age of History 3'te Safevi Devleti serimize 3. bölümle kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlar. Maalesef üstünüze afiyet, şifayı kaptım dostlar. Dolayısıyla biraz hastayım, o yüzden bu videoda en azından geçtiğimiz videolardaki kadar böyle çok sesim çıkmazsa, biraz daha enerjim düşük gibi görünürse kusura bakmayın. Ama bizim Safevi Devleti'ni yönetmek için enerjimiz hiçbir zaman düşük değil. Zira hastalıklar, bunun gibi kötü hadiseler bizi Safevi Devleti'ni büyütmekten ve yüceltmekten asla alıkoyamaz dostlar. Şu güne kadar Safevi Devleti'ni sınır olarak büyütmeye çalıştık, ekonomik olarak büyütmeye çalıştık ve ordusunu, devletini, milletini mamur bir hale getirmeye çalıştık. Lakin gerçekten başarısız olduğumuz noktaların olduğunu söyleyebilirim dostlar. Öncelikle Rusya ile beraber gerçekleştirdiğimiz Litvanya Büyük Dükalığı harekatı maalesef son derece başarısız bir harekattı ve bunun bedelini maalesef milletimizin cebinden çıkan parayla ödemiş olduk dostlar. Ama bundan sonra artık başarısız harekatlara bizim ülkemizde yer yok değerli dostlar. Şimdi <clears throat> öncelikle videoya geçmeden önce bildirimleri açarsanız ve videoya bir beğeni bırakırsanız gerçekten çok sevinirim dostlar. Şimdi geçtiğimiz bölümün sonlarına doğru sizlere bir şey söyledim abi. Ben inanıyorum ki benim devletimin milleti benim verdiğim kararların arkasındadır diye ümit ediyorum. Bildiğiniz üzere maalesef ekonomik olarak iyi bir durumda değiliz dostlar. Yani bu çağda yıl gelmiş 1653'e, artık 11.3 dukatlık gelir hiçbir şey. Artık bu parayla devlet yönetemezsin ki bizim devletimiz gerçekten büyük bir devlet. Yani bu denli büyük bir devleti bütün askeriyle, teknolojisiyle, her şeyiyle sadece bu kadarcık parayla yönetemezsin. Mümkün değil. O yüzden bu bölümün özellikle başlarında ekonomik olarak çalışmalarımızı gerçekleştirmeye devam edeceğiz. Dostlar evet, Gurya Devleti savaşa girmiş bu arada. Gurya şu anda Meseti Devleti ile bir harp halinde. Biliyorsunuz o topraklar, o bölgeler bizim için önemli çünkü Osmanlı İmparatorluğu'nun Karadeniz'deki yolunu kapatmayı amaçlıyoruz biliyorsunuz. Bu bölgedeki toprakları ele geçirerek Osmanlı'nın Karadeniz'i bir Türk gölü haline getirmesini engellemeye çalışıyoruz dostlar. Bu arada sizlere önemli bir havadisim var. Bu videoya geçmeden önce ben dünyanın huzursuzluk haritasına baktım ve özellikle Osmanlı'nın Balkan topraklarında henüz asimilasyonları vesaire tamamlayamadığını, bu sebeple çok ciddi bir huzursuzluk olduğunu gördüm bu bölgede. Bakın gördüğünüz üzere Balkanlarda bulunan bütün topraklarda en düşük huzursuzluk seviyesi %46'lardan 45'lerden başlıyor Dolayısıyla Osmanlı'nın Balkan vilayetlerinde yakın bir zamanda büyük bir isyan ile karşı karşıya kalabiliriz dostlar. Evet, Gazi Kumuk Devleti bize yine bir müttefiklik teklifinde bulundu. Biz yine tabii ki de bu teklifi reddediyoruz. Bizim amacımız, niyetimiz en kısa süre zarfı içerisinde Ruslarla yeniden bir müttefiklik kurabilmek dostlar. Ruslar bizim adımıza gerçekten iyi bir müttefikti. Coğrafi olarak da bizim hedeflerimizi destekleyen bir devletti. Bu sebeple onlarla en kısa süre zarfı içerisinde yeniden bir müttefiklik kurmayı amaçlıyorum dostlar. Şimdi asimilasyon ve din dönüşümü işlemlerimizi öncelikle gerçekleştirmemiz gerekiyor. Biliyorsunuz bu bölgeden Karadeniz'e doğru giden rota üzerinden kendimize yeni topraklar aldık bu bölgede savaşarak ve bu toprakların bütün dönüşüm işlemlerini gerçekleştirmemiz icap ediyor. Bu topraklar dönüştürüldükten sonra tahminimce devletimiz geliri daha iyi bir noktaya, daha iyi bir raddeye çıkacaktır diye ümit ediyorum dostlar. Bu arada Çerkesya Devleti bize bir armağan göndermiş. Allah Allah. Allah Allah. Oğlum bizim sarayımızdan acaba birisi bu devletlere bizim planımızı mı uçurdu? Çerkesya'nın eşkal şu abi, aman abi gelip bizi yiyecekler. En iyisi ilişkileri iyi tutalım da bizi affetsinler falan. Eğer öyle bir düşüncesi varsa maalesef sevgili Çerkesya Devleti bu bölgede Osmanlı'nın elinde olmayan bütün Balkan diyorum, Kafkas devletlerini kendi elimize geçireceğiz dostlar. Evet, güzel. An itibariyle bütün din dönüşümü işlemleri de başlatıldı. Lakin asimilasyonlarımız tamamlanmasına rağmen gelirimizde herhangi bir yükselme olmadı. Bu bizi ziyadesiyle üzdü açıkçası ama belki din dönüşümü işlemlerinin tamamlanmasının ardından gelirimiz daha iyi bir seviyeye çıkabilir diye ümit ediyorum dostlar. Şimdi bu bölgelerdeki hedef devletleri kendimize rakip seçeceğiz dostlar. Şeki Devleti, Azerbaycan Devleti ve tabii ki de Meseti Devleti. Bu devletler bizim rakibimiz olacaklar. Çünkü biz sınırlarımızı o topraklara doğru ilerletmeyi planlıyoruz. Lakin biz elimizi çabuk tutmazsak Osmanlı İmparatorluğu gelip bu bölgedeki toprakları kendi eline geçirebilir dostlar. Bakın Osmanlı'nın Meseti ile olan ilişkileri kötü. İmereti Krallığı ile olan ilişkileri de kötü. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Bu bir seferin habercisi. Osmanlı tahminimce yakın zamanda ordularını bu tarafa, bu bölgeye doğru gönderecek ve toprakları ele geçirmeye çalışacak diye düşünüyorum. O yüzden bizim kesinlikle elimizi çabuk tutmamız icap ediyor. Hemen şuradan ekonomik olarak yeni bir avantajın daha kilidini açalım bakalım. Ya da idariden açalım abi. Ne yapalım? Evet, yurt inşasına giden maliyeti biraz azaltalım en iyisi. Çünkü diğer devletleri kendi elimize geçirdiğimizde asimilasyonlar için verdiğimiz para o kadar yüksek ki devletimizin gerçekten belini büküyor abi. Hemen bu arada ordumuzun başına da yeni bir general atayalım. Evet, gayet güzel. <clears throat> Başka yapmamız gereken ne var? Aa, bu arada madem asimilasyon ve din dönüşümü işlemlerimizi tamamladık, o zaman artık vakti geldi dostlar. Bakın ben yine videoya geçmeden önce devletimizin teknoloji seviyesine baktım. Bakmaz olaydım, Allah'ım gözüm kanadı. Ya dünyadaki devletler şu anda bakın 35, 35, 35, 34 falan bu seviyelerdeler. Biz 28 teknolojideyiz lan. Dünyada 35 teknolojiye sahip devlet var. Aramızda 7 teknoloji puanı fark var. Biz bayağı şu an mızrak atıyoruz yani. Bak dünyanın hangi devletleriyle yarıştığımıza bakın abi. Kamboçya, Kengtung, Bahmani, Ratanpur, Sirpur falan. Koskoca Safevi bu devletlerle yarışıyor teknolojide.
Artık teknolojiye verdiğimiz parayı varsayılana çekmek zorundayız dostlar. Böylece aylık 40 teknoloji araştırması yapacağız ve teknolojideki geri kalmışlığımızı kısa bir süre içerisinde toparlayacağımızı ümit ediyorum değerli dostlar. Evet, İdar Devleti, sen kimsin? Tanımıyorum. Ha, yok teşekkürler. Ben ulan Rusya ile müttefik olacaktık. Biz kaçırdık değil mi onu? Evet. 1686 senesine kadar Polonya ile müttefiklik nikah tazelemişler resmen. Resmen nikah tazelemişler. Normalde 1660 yılında bu iki devletin müttefikliği sona eriyordu ama biz kaçırdık abi ya. Biz kaçırdık be. Kusura bakmayın dostlar. Cidden kusura bakmayın. Benim hatam açıkçası. Şimdi ben birazcık vergi verimliliği yatırımı yapmak istiyorum abi. Acaba vergi verimliliği yatırımları ülkemize gelir olarak nedenli bir katkı sağlar merak ediyorum. Oha, uçuyor şu anda gelirimiz. Birkaç tane toprağa yaptığımız vergi geliri yatırımıyla, vergi verimliliği yatırımıyla 6,5 dukat olan gelir 7.12'ye çıktı. O zaman biraz daha devam edelim. Öyle değil mi? Evet, bakın şu anda 7.5 seviyelerine kadar yükseldi hatta ve tahminimce artmaya da devam edecek gibi görünüyor. Gayet güzel. Buraları bol bol vergi verimli yatırımları yapalım abi. Evet, şu anda 8 dukata kadar yükseldi gelirimiz. Gayet iyi bir gelişme bence. Biraz da aynı bölgelere ekonomik yatırımlar yapalım mesela. Bunlar bizi nedenli geliştirecek, gelirimizi nedenle arttıracak merak ediyorum. Evet, ekonomik yatırımlar da gelirimizi ciddi bir şekilde arttırıyor dostlar. Gayet güzel. Meşrutiyet sistemi araştırmasını tamamladık. Artık Safevi Devleti meşruti sistemle yönetilecek efendiler. Gayet güzel. Hemen şuradan arazi sahipliği kanunlarından meşrutiyet sistemine geçişimizi yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun dostlar. Gayet güzel. Gelirimiz de şu anda 8,5 dukat seviyelerine kadar yükseldi. Gayet iyi. Bir ekonomik danışman alalım. Üretim gelirimizi %5.21 arttıran bir danışman var burada. Genç bir danışman, henüz 27 yaşında. Uzunca bir süre devletimize, milletimize hizmet edecektir diye düşünüyorum. Kendisini göreve atadım. Ayrıca aylık mirasımızı da arttıran yeni bir inovasyon danışmanı da göreve atıyorum. Böylece son hamlelerimizle beraber Safevi'nin geliri 9,5 dukat seviyelerine kadar çıktı dostlar. Hem de teknolojiye varsayılan seviyede para vermemize rağmen gayet güzel. İnşallah yakın zamanda bu teknolojik geriliği kapatabiliriz abi. Bak diğer devletler gerçekten. Bak bu arada sadece biz değil, Osmanlı da teknolojik olarak geri kalmış vaziyette. Bakın mesela Rus Çarlığı'nın şu anda 33'lük bir teknolojisi var. Osmanlı'nın 30. Az önce 29'du, şimdi 30 oldular. Osmanlı'nın 30. Yani dünyada teknolojik olarak geride kalmış olan tek devlet biz değiliz aslında. O yüzden yani öyle hemen karalar yakmaya da gerek yok. Ama yine de tabii toparlamamız icap eder değerli dostlar. Evet, gayet güzel. Şu Yüce Mahkemeyi mi yükseltsem diyorum ama elimdeki bütün parayı şu anda Yüce Mahkeme'ye de vermek istemiyorum açıkçası. Evet, yine bir danışmanımız vefat etti. Askeri danışmanımız maalesef vefat etmişler. Onun yerine sevgili Aslak'ı yeni askeri danışman olarak devletime atadım dostlar. Gayet güzel. Bayağı boğazım ağrıyor. Konuşmakta cidden zorlanıyorum ama İnşallah bugün yine de abicim ne dedik az önce, hastalık hastalık bizi işimizden alıkoymaz kardeş. Bugün inşallah iki tane video yayınlayacağım dostlar sizler için. Akşam güzel sürpriz bir videom var. Sizlerin de çok beğeneceğini düşünüyorum. Akşamki videodan da en erken şekilde haberdar olabilmek adına kanal bildirimlerini kesinlikle açmanızı şiddetle öneririm dostlar. Evet. Devletimiz şu anda 40.48'lik bir teknoloji araştırması yapıyor. Allah Allah! Allah Allah! Meseti yavrum. Canım sen iyi misin? Başına güneş mi geçti? Hangi aydayız? Tam da Temmuz'dayız ya. Temmuz sıcağında kesin başına güneş geçti ya. Başka açıklaması olamaz bunun. Kesin başına güneş geçti. Bir dakika, bu kim arkasındaki? Abazya mı? Sen Abazya ile mi müttefik? Bir dakika, onun ne kadar ordusu var? Onun da 19.000 ordusu var. Abi adamların toplam ordu sayısı 38.000 yalnız. Dikkat etmekte fayda var. Adamların toplam ordusu 38.000. Bir dakika, benim Osmanlı ile ilişkilerim gayet güzel abi. Şimdi sevgili Osmanlı, lütfen bana askeri erişim ver. Adamsın Osmanlı. Aferin lan sana. Tamamdır abi, gayet güzel. Osmanlı'dan askeri erişimi aldık. Bu bizim ne işimize yarayacak diye soracak olursanız onlar gelsinler bizim topraklarımızı almaya devam etsinler abi. Biz Osmanlı toprakları üzerinden onların... Niye geçemiyorum ya? Oğlum Osmanlı'dan askeri erişimim var. Niye gidemiyorum Osmanlı topraklarına? Birader şaka mısın? Aa lan, Balkanlarda isyanlar da çıkmış. Evet, beklediğimiz isyanlar şu anda Balkanlarda patlak vermiş vaziyette dostlar. Büyük ihtimalle o isyanlar daha da büyüyecek. Bütün Balkanlara yayılacak diye tahmin ediyorum. Evet, şu an Balkanların çok büyük bir kesiminde bir isyan hazırlığı var. Hatta çıkmış isyan. O isyan muhtemelen büyüyecek abi. Muhtemelen büyüyecek. Ama ben hala neden Osmanlı topraklarından geçemediğimi anlamadım. Yani geçemiyorum, yok. Olmuyor. İlginç bir şekilde. O zaman biraz daha geri çekilelim abicim. Şöyle doğuya doğru gidelim biraz daha. Bunlar çünkü bizi yakalarlarsa yenerler. Öyle de bir sıkıntı var maalesef. Tamam, burada bir süreliğine bekleyelim o zaman. Onlar nereye doğru gelecekler? Evet, bir tanesi bizim üzerimize geliyor. Acaba Meseti'nin ordusu desteğe yetişmeden önce ben Abazya Krallığı'nın ordusunu mağlup edebilir miyim dostlar? Şu anda bunu merak ediyorum aslına bakarsanız. Şu anda bunu merak ediyorum. Şimdi Meseti'nin ordusu eğer desteğe yetişirse yeniliriz. Ama o ordu desteğe yetişmeden biz Abazya'nın ordusunu mağlup edersek şayet hiçbir şey olmaz. Değil mi? Hiçbir zarar gelmez bize. Tamam, çok güzel abi. Ordumuzu kaçırdık biraz. Şuradan hemen bir ilerlemeye devam edelim. Çok iyi, çok iyi. Evet abi, mükemmel sıyrıldık aradan. Ya adeta böyle Messi-vari bir performans izlettim size az önce. Güzel sıyrıldık abi aradan. Şimdi gideceğiz, onların topraklarını kendi elimize geçireceğiz. Evet, çok güzel. Meseti orduları birazdan gelecektir muhtemelen geri. Evet, geldiler tahmin ettiğim gibi ama Abazya orduları dönmediler. Çok güzel, hemen bitirelim abicim bu savaşı. Evet, gayet güzel. Siz geldiniz, bizim topraklarımızı aldınız falan filan. Oğlum oyunu büyük oynayacaksınız. Ben büyük oyunu gördüm burada. Gelsinler alsınlar bizim toprakları, sıkıntı yok. Ben onların topraklarını ele geçirdiğimde savaş orada noktalanacak demektir, öyle değil mi? Evet, gayet güzel dostlar. Meseti'nin de topraklarını böylece ele geçirmiş olduk ve uzun zamandır hayalini kurduğumuz Karadeniz'e sınır kurma hedefimizi böylece gerçekleştirmiş olduk dostlar. Artık Hopa vilayeti üzerinden Safevi Devleti'nin Karadeniz'e bir sınırı bulunmakta. Gayet güzel. Gerçekten güzel. Harika. Hemen Asimilasyonları da başlatalım hızlı bir şekilde. Çok güzel. Din dönüşümü işlemlerimizi de başlattık hızlıca. Gayet güzel abi. Her şey bir anda bizim lehimize döndü adeta. Şimdi yine biraz vergi verimliliği yatırımları gerçekleştireceğim. Şu bölgelerde gerçekleştireceğimiz vergi yatırımları aslında daha iyi bir katkı sağlayabilir devlete. Yani 9.18'den 9.5'a kadar çıkardı. Öyle çok ciddi bir katkı sağlamadı açıkçası. Tahran'a yapalım peki vergi verimliliği yatırımlarımızı. Tahran gerçekten değerli bir toprak. Oğlum ne oluyor lan? Tahran'a vergi verimliliği yatırımı yapınca gelir düştü abi. Bu arada yeni bir araştırmayı daha tamamladık dostlar. An itibariyle 30 teknolojiye ev sahipliği yapıyoruz. Yavaş yavaş bizi bir hayli geride bırakan bu devletleri yakalamak adına hamlelerimizi gerçekleştirmeye başladık dostlar. Gayet güzel ama rakiplerimiz İngiltere, Fransa gibi devletler çok yüksek derecede teknoloji araştırması yapıyorlar. Bakın İngiltere 57 teknoloji araştırıyor, Fransa 54 teknoloji araştırıyor. Bu devletlere yetişebilmek için başkentimizi kesinlikle yükseltmemiz gerekiyor dostlar. <clears throat> Evet, şimdi buradan yeni bir şey daha verelim. Yurt inşasına verelim, aynen öyle. Rakip de seçelim bir tane kendimize. Çerkesya devletini kendime rakip olarak alıyorum. Gayet güzel. Oo, gelirimiz 10.9 dukata yükseldi bu arada. Evet, idari danışmanımız vefat etmişler. Onun yerine il bakımını azaltan bir danışman alıyorum. Tamamdır. Gayet güzel. Şu anda her şey bizim lehimize ilerliyor gibi görünüyor dostlar. Bu sefer ekonomik yatırım yapmak yerine biraz bina inşa edeceğim abi. Öncelikle kağıt fabrikalarıyla başlayacağım. Gayet güzel. Bir adet cam işleri fabrikası hızlı bir şekilde inşa edeceğim. Gayet güzel. Başka inşa edebildiğimiz böyle bir tane fabrika var mı? Şeker tarlası var. Bir tane de şeker tarlası inşa ediyorum. Evet, hayırlı uğurlu olsun dostlar. Devletimiz adına gerçekten yine ciddi yatırımlar gerçekleştirdik. Kağıt fabrikalarımızın inşa edilmesiyle gelirimiz 10.6 dukattan 12 dukata kadar yükseldi abi. Gayet güzel. 12 dukat hiç fena değil. Hem de araştırmaya yüksek para veriyor olmamıza rağmen. Gayet iyi bir durumdayız bence. Evet, çok güzel. Şu anda 11.7 dukat. Oo evet, medeniyetimiz refah açısından altın çağına girdiği için şu anda gelirimiz birdenbire 14.1 dukata yükseldi dostlar. Safevi Devleti ekonomisini gün geçtikçe geliştirmeye devam etmekte. Evet, artık yeni bir sefer vakti dostlar. İmereti Krallığı'yla bir harp gerçekleştireceğiz. Hemen ordularımızı hızlı bir şekilde İmereti hudutlarına doğru gönderiyordum ki evet, Azerbaycan ve Şeki devletlerinden bize karşı ortak bir savaş ilanı geldi. Beklenmedik bir savaş ilanıydı. Şimdi Şeki neyse, Şeki'nin ordularını rahat yeneriz de acaba diyorum Azerbaycan'ın orduları bize bir sıkıntı çıkarabilirler mi? Bir yandan onu düşünüyorum şimdi. İnşallah öyle çok büyük bir orduları yoktur abi. Evet, Azerbaycan'ın 19.000 ordusu var. Bir dakika, o zaman hemen savaşa girmeyelim abi. Zaten az önce uyguladığımız taktiği uygulayalım. Aynen öyle. Eğer biz Şeki'nin toprağını elimize geçirebilirsek zaten savaş bitecek abi. İstedikleri kadar topraklarımızı ele geçirsinler. Abi yakaladılar bizi. Yakaladılar bizi. Ama hiçbir sıkıntı olmadı abi. Gayet güzel. Hemen şimdi Şeki toprağına doğru ilerleyelim. Çok güzel. Şeki ele geçirildiği anda bu savaş burada noktalanacak dostlar. Azerbaycan'ın orduları şu anda bizim topraklarımızı ele geçirmeye devam ediyorlar ama kendilerine bir fayda sağlamayacak o toprakları ele geçirmek. Biz Şeki'yi aldığımızda savaş bitecek ve Evet, savaş bitti dostlar, gayet güzel. Hemen Şeki'nin topraklarını alıyorum. Şöyle güzel bir altın da alıyorum. İşte savaş tazminatı, mavaş tazminatı ne varsa alacağım abi. Tamam, gayet güzel, harika bir barış antlaşmasını daha yine imzaladık. Bize kim savaş ilan etse ettiği savaş ilanının altında kalıyor. Sizler de şahit olmuşsunuzdur. Önce Mesreti Devleti, sonra onun yanında Abazya Krallığı, sonra Şeki Devleti ve onun arkasında Azerbaycan Devleti teker teker bize savaş ilan etmelerine rağmen bizim gerimizde kalıyorlar dostlar. Herhalde artık bu savaşların neticesinde bize savaş ilan etmenin pek de iyi bir seçenek olmadığını diğer bütün devletler de anlamıştır. Lakin şöyle bir durum var ki bu süre zarfında, bu sıralar bize savaş ilan eden devletlerin sayısı gerçekten de bir hayli yükseldi. Şu ana kadar bize savaş ilan eden devletler küçük, ufak tefek devletlerdi. Lakin eğer bize daha büyük bir devlet savaş ilan ederse bu savaşı kaldıramayabilir ve hatta kaybedebiliriz dostlar. Bu sebeple yanımızdaki, yöremizdeki, çevremizdeki güçlü devletlerle ilişkilerimizi geliştirmeye bugünden itibaren başlıyoruz. Diplomatik hamlelerimizi bugünden itibaren daha sağlam temellere dayandırarak gerçekleştireceğiz. Hemen şimdi şuradan hızlı bir şekilde İmereti'yi kendime rakip olarak alacağım. Gayet güzel. Ki zaten İmereti Krallığı da çok yakın bir gelecek içerisinde yıkılacak dostlar. Yani kendileri şu anda yaşamaya devam ediyorlar ama ömürleri fazla uzun değil açıkçası. Evet, gördüğünüz üzere gelirimiz artık eskisine göre çok daha iyi bir seviyede. Hem de araştırmaya varsayılan miktarda para vermemize rağmen bir de araştırmaya verdiğimiz parayı azaltırsak gelirimiz 18.8 dukata kadar yükseliyor dostlar. Bu sebeple bugünden itibaren hızlı bir şekilde okul inşalarımıza başlayacağız. Bu okullar bizim araştırdığımız teknoloji miktarını arttıracaklar. Bu sayede teknolojiye verdiğimiz parayı biraz daha düşürebileceğiz dostlar. Bu sebeple emri verdim. Şu anda Tahran ve civarlarında 3 adet okul inşasına bizim emrimizle başlandı dostlar. Bunlar bizim araştırma seviyemizi gerçekten iyi bir noktaya, iyi bir raddeye getirecek. Biz de bu sayede devletimizin gelirini yükseltmiş olacağız. Evet, hemen şimdi araştırmaya verdiğimiz parayı azaltıyoruz. Böylece gelirimiz 16.3 dukat seviyelerine kadar yükselmiş oldu dostlar. Ekonomik olarak bence ülkeyi gerçekten de iyi toparladık abi. Yani eğer bu hamleleri yapmasaydık, eğer devletimizi ekonomik olarak kalkındırmasaydık şu ana kadar bize ilan edilen savaşlarda bile kaybedebilir, devletimizin yıkımına sebebiyet verebilirdik ama neyse ki gerçekten iyi ekonomik hamleler gerçekleştirdik dostlar. Şimdi çevremizdeki devletlerle biliyorsunuz ilişkilerimizi geliştirecektik ve şu anda Osmanlı ile artı 57, Babür'le de artı 60'lık bir ilişkimiz bulunmakta. Yani ilişkilerimizi gerçekten de çok daha iyi bir noktaya getirdik. Bu arada abicim yemin ederim Allah gönderdi bu diplomasi ekranını bana. Tam Rusya ile Polonya arasındaki müttefiklik biterken diplomasi ekranını açmışım abi. Bakın yıllar 1686'yı gösteriyor. Bu senenin Mart ayında, hatta şu an bitmiş olması gerekiyor aslında. Müttefiklikleri bitiyor. Ve benim Ruslarla ilişkilerim gayet güzel ama şu anda Ruslar bir harp halindeler. Evet, Nenets, Oyrat devletleriyle harp halindeler şu anda. Muhtemelen kazanacaklardır bu savaşı. Rusya yavaş yavaş bu bölgeye, Yakutistan'a doğru, Alaska'ya doğru ilerlemeye çalışıyor gibi görünüyor. Neyse, biz yine de imzalarız bence müttefikliğimizi. Bakalım. Evet, hala bitmedi bu arada müttefiklikleri, neden bilmiyorum ama. Evet, sonunda Rusya ile Polonya arasındaki müttefiklik sona erdi. Böylece artık Polonya'nın yerini ben almış olacağım dostlar. Hemen şöyle biraz para gönderip ilişkileri iyileştirelim ve hayırlı uğurlu olsun abi. Sonunda artık diplomatik olarak da arkamızda bir devlet var. Hem de arkamızdaki devlet dünyanın en güçlü 7. devleti. Gayet güzel. Bu gerçekten güzel oldu abi. Harika bir haber oldu gerçekten de. Çünkü herhangi bir devlet bize savaş ilan ettiğinde arkamızda bir güç olmuyordu. Şimdi arkamızda Rusya devleti var. Lakin Rusya da coğrafi olarak bize uzak bir bölgede bulunduğu için bize nasıl yardım getirecekler, nasıl yardım edecekler onu da açıkçası bilmiyorum abi. Yine de arkamızda bir müttefik olması gayet güzel. Dilerseniz artık yavaştan daha da fazla beklemeyelim ve İmereti Krallığı'na savaşımızı ilan edelim. Osmanlı da bizimle savunma paktı istiyor. Evet, sevgili Osmanlı İmparatoru Padişahı Sultanı 8. Yunus şu anda bizimle bir savunma paktı imzalamak istemekte. 1703'e kadar devam edecek eğer bu anlaşmayı imzalarsak. İmzalıyorum abi. Osmanlı ile 1703 senesine kadar yine barış içinde olmaya devam edeceğiz dostlar. Hemen şimdi İmereti toprakları üzerine seferimizi gerçekleştirelim bakalım hızlı bir şekilde. Hem de İmereti'nin herhangi bir müttefiki falan da yok. Gerçekten çok iyi bir zamanda yakaladık İmereti Krallığı'nı. Hemen savaşımı ilan ettim ve saldırılarımı gerçekleştirmeye başlıyorum dostlar. İnşallah yeneriz bu arada. Bir yandan ufaktan bir çekindim. Adamların 3 seviye askeri akademisi var. Benim 1 seviye. Yani yenilme ihtimalimiz de mevcut. Hatta adamların teknolojisi de 31. Benden daha yüksek. İnşallah yenilmeyiz. Tamam abi, gayet güzel. Neyse ki Kutaisi toprağında gerçekleştirilen meydan muharebesinde İmereti ordularını dağıtmayı başardık dostlar. Gayet güzel bir haber. Şimdi tek yapmamız gereken ordumuza emri vermek ve bütün İmereti topraklarını kendi elimize geçirmek dostlar. Böylece Osmanlı'nın Karadeniz'e giden yollarını iyice kesmiş olacağız değerli dostlar. Gayet güzel. Osmanlı Safevi Devleti yaşamaya devam ettikçe Karadeniz'i bir Türk gölü haline getiremeyeceksin. Bence bu mesajı çok net bir şekilde verdik şu ana kadar Osmanlı Devleti'ne. Evet, bütün topraklarını alıyoruz İmereti'nin. Biraz da pek tabii savaş tazminatı alıyoruz gördüğünüz üzere. Altın alıyoruz kendilerinden. Evet, gayet güzel. Barış antlaşmamız imzalandı. Hayırlı uğurlu olsun dostlar. Geriye bu bölgede çok da fazla devlet kalmadı. Kim kaldı? Kabardiya kaldı. Çerkesya kaldı. İşte bu bölgedeki Durtuketya devleti kaldı. Azerbaycan kaldı. Bu arada Azerbaycan bir an önce ele geçirilmeli. Azerbaycan bizim sınır bütünlüğümüzü gerçekten çok bozuyor. Değil mi? O bölgeler eğer bizim elimize geçerse Safevi sınır bütünlüğü olarak çok daha güzel bir görüntüye kavuşacak gerçekten de. O yüzden bir an önce ele geçirmemiz elzem. Önemli. Hemen asimilasyon ve din dönüşümlerimizi de başlattık. Tam o sırada Azerbaycan'la da bizim aramızdaki ateşkes antlaşması bitti. O zaman daha fazla beklemeye de hacet yok bence. Oha, adamların 33 teknolojisi var. Adamların teknolojisi 33. Bir dakika, hemen savaşı ilan etmeyelim en iyisi. Bizim de biraz teknolojimiz gelişsin. Evet, gayet güzel. Koloni genişleme fermanını açtık. Evet, hemen kanunda değişikliğe gidelim. Hızlı bir şekilde hemen değişikliğe gidelim.
Evet, gayet güzel dostlar. Artık civarımızdaki bu toprakları sizlerin de gördüğü üzere kolonileştirebileceğiz dostlar. Gayet güzel. Hemen hiç beklemeyelim. Önce şu alaylarımızı yükseltelim. Sonra da yeni bir ordu oluşturalım. Yerleşimci. Şöyle 5 kişilik bir yerleşimci ordusu oluşturacağım. Hemen şuradaki eyalette. Tamamdır. Gayet güzel. Hemen bu ordu basım işlemleri gerçekleştirilsin. Yerleşimcilerimizi bu toprakları kolonize etmek adına bu bölgelere göndereceğiz dostlar. Hemen gönderelim hatta hızlıca. Evet, çok güzel. Çok güzel. Şimdi ne oluyor burada? Bir dakika. Bir yerleşim kurmak için önce kolonileştirme teknolojisinin kilidini açmalı ve kolonileştirmeye izin veren bir kanunu değiştirmelisiniz. Değiştirdim. Yerleşimci birimi oluşturulmalı ve kolonileştirme etkin birimler görünümündeki yerleşimciye tıklayarak başlatılmalıdır. İlin nüfusu yerleşimcilerin sayısına eşit olacaktır. Ha, tamam, nereden başlatacağız? Nasıl başlatıyoruz? Anlamadım abi. Tam olarak anlamadım cidden. Aa, yaptık lan. Evet. Bölgenin nüfusu kaç oldu peki? 5000. 5000'lik bir nüfusu var şu anda o toprağın. Hiç fena değil ama daha fazla yerleşimci basıp daha yüksek nüfuslu koloni bölgeleri oluşturmamız gerekiyor bence. O yüzden iyice yerleşimci basım işlemlerini de bir dahaki bölümde yine gerçekleştirmeye devam edeceğiz dostlar. Hemen şuradan bakalım, kendimize yine rakipler seçelim. Öncelikle Azerbaycan. Hemen ardından da bu bölgedeki neydi bu devletin adı? Kabardiya Devleti. Bu ikisini kendime rakip olarak alıyorum. Gayet güzel. Azerbaycan ne kadar teknoloji araştırıyor? 39.99 teknoloji araştırıyorlar. Yani gerçekten iyi bir seviyede teknoloji araştırdıklarını kabul etmemiz gerekiyor. Hemen şöyle güzel bir ekonomik yatırım başlatıyorum. Gayet güzel. Bu ekonomik yatırımla beraber gelirimiz 17.7 dukata yükselmiş oldu dostlar. Çok iyi. Bence bu bölüm cidden başarılı bir bölümdü. Bak, hem hiçbir savaşı kaybetmedik, bütün savaşları kazandık. Hem arkamıza Rusya gibi bir müttefiki aldık. Hem Osmanlı ile savunma paktı imzaladık. Hem de ekonomimizi çok daha iyi bir noktaya getirdik. Bu bölümün başlarında bizim gelirimiz yoktu. 10-10.5 dukat gelirimiz vardı. Şu anda 18 dukata yakın bir gelirimiz bulunmakta. Ülkeyi gerçekten de bu bölüm özellikle ciddi bir şekilde kalkındırdık, geliştirdik ve bir dahaki bölüm bu gelişme aynı şekilde devam edecek dostlar. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Umarım keyif aldığınız bir bölüm olmuştur. Kanal bildirimlerini açmayı ve videoya bir beğeni atmayı unutmayın. Açıklamadaki linklerden de bu akşamki Kick yayınımıza katılmak için Kick hesabımı takip edebilirsiniz dostlar. Şimdilik benden bu kadar. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.